Yaklaşık 3 ay önce bu bütün dünyayı etkileyen pandemi, korona virüs tabii ülkemizi etkiledi. Ülkemizi etkilerken de tabii sokağa çıkma yasakları, işte gerekli virüsün yayılmasını önlemek için mekanların çoğu kapandı. Biz de kapattık mekanı. Bir iki hafta öyle paket servisi yaptık. Gerekli talep olmayınca kapatmak zorunda kaldık. Tabii ben ve bütün personelim eve tıkıldık sokağa çıkma yasaklarında. Evde sıkılınca eskiden beri olan hobim olan resim çalışmalarına başladım ben de. O şekil vakit geçirmeye çalıştım. İşte bayağı bir resim yaptım. Çoğunu eşe, dosta, arkadaşlara hediye ettik. Birkaç parça elimde kaldı. Onları da burada dükkanda sergileyeyim dedim. Şimdi 1 Haziran itibariyle açtık dükkanları. Allah bütün dünyadan korusun şu, yani korusun bizi. Koronavirüs belasını bir atlatsın. Biz de işlerimize bakalım. Resimleri getirdim. Dükkanda sergiledim. Yani inşallah bundan sonra iyi bir sezon geçiririz bütün ülke olarak. 2,5 ay evde kaldık. Bu yani kendimizi böyle şey yaptık. Ne derler ona? Vakit geçirdik. Psikolojimizi düzelttik diyeyim ben size. İyi oldu yani resim yapmak. Ege bölgesinin en güzel döneri. Yaprak döner. Gördüğünüz gibi. Bunun terbiyesini, merbiyesini günlük yapıyoruz. Yani bir gün önceden çürütmüyoruz bunun etini. Çünkü bizim Türk ağız yapısına uygun değil eti çürütmek. Onun için dönerimiz gördüğünüz gibi.